Evet çocuklar dikkatle bakıyorsunuz. Birinci, ikinciye siz jürisiniz. Ön sıra jüri. Birinci, ikinci, üçüncüye bakıyorsunuz dikkatle.
Tamam.
Hazır. Delikanlı parmaklarını aç biraz.
Aç aç. Ha öyle.
Evet. Üç dediğim zaman başlayacaksınız. Bir, iki, üç. Bir.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Evet. Bir bu değil mi?
Evet.
İki yanındaki.
Üç, dört, Bir, iki, üç, dört, beş.
Bir. İki, üç, Üç.
Üç, üç. Üç, üç, beş.
Dört,
Beş, beş.
Evet. Evet şimdi birinci, birinci Oba aslanlar.
Altı, altı.
Buyurun alalım.
Aslan gibi kübre.
Tavşanlar.
Tavşan gibi.
Evet. Hoplayarak gidiyorsunuz. Üçüncü Yunuslar.
Yunus gibi.
Evet, döne döne gidiyorsun.
Öküzler hadi.
Dördüncü Kanarya gibi ötüyorsun.
Kanarya gibi ötüyorsun.
Ve kartallar. Beşinci. Teşekkür ederim.
Öküzler nerede? Ha, öküzler mi? Sincaplar.
<laughs>